Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle annem ve yengemin bahçesini paylaşmak istiyorum. Organik e, tarım bahçesi. Sebze yetiştiriyorlar. Bugün sizlerle onu paylaşacağım. Şöyle yengemin yeşil soğan bahçesi. Şöyle yeşil soğanları bu boyuta gelmiş. Göstermek istiyorum sizlere. Böyle uzamışlar. Yeşil soğanlar böyle. Bu yengemin yeşil soğan bahçesi. Şöyle. Şimdi yeğenim Emir'le birlikte ilerliyoruz böyle. Gel Emir'cim. Yetiştirdiğimiz şeylere basmadan. Bunlar da yengemin yeni ekmiş olduğu domatesler. Domatesler şöyle, daha domatesler tutmadı. Şunlar da fasulyeleri. Şöyle domates, biber. Bunlar domates. Biberleri de size göstermek istiyorum. Şöyle. Daha yeni ekimini yaptılar. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Yengemin daha yeni ektiği maydanozları gösterelim şöyle sizlere. Bunlar da maydanoz. Yakından gösteriyorum arkadaşlar. Bakın böyle işte. Evet, bunlar da salatalık arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Daha yeni bittiler yerden. Şöyle salatalıklarımız henüz çıkmış yer altından. Daha çiçeklenme olmadı. Evet, yeğenim Emir'le birlikte şöyle bahçe gezmesi yapıyoruz. Şöyle, bu da bizim ceviz ağacımız. Şöyle arkadaşlar size göstermek istiyorum. Bahçemiz böyle görüyorsunuz. Yemyeşil bir bahçemiz var. Emir'le birlikte gidiyoruz. Emir gidelim. Şöyle. Şöyle daha yeni ekilmiş. Şunlar da salatalık. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Organik organik yetiştiriyoruz. İşte şöyle size göstermek istiyorum. Henüz çıktılar toprak altından. Üç günlük şu an bunlar. Üç gün önce çıktılar. Şöyle arkadaşlar size göstermek istiyorum. Şu da dereotu arkadaşlar, size göstermek istiyorum.
Nazan hala orada da roka yetiştiriyoruz.
Tamam Emir'cim, gidelim rokaları da gösterelim arkadaşlara. Emir'le birlikte gidiyoruz. Şuradan gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Emir bize yol gösteriyor arkadaşlar. Biz de Emir'i takip ediyoruz. Şunlar turp arkadaşlar. Geçmeden onları da size göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Turplarımız. Bunlar yaprakları. Altlarını gösteremiyoruz. Şuradan bir bakalım, varsa gösterelim nasıl tuttuklarını. Şöyle sizlere. Emir yardımcı olursan şöyle tutabilirsen. Şöyle bakın. Turplarımızın altları da şöyle tutmuş durumda. Arkadaşlar şöyle gösterelim Emir'le birlikte. Emir'cim teşekkür ediyorum. Yakışıklı yeğenime. Yeğenim bize rokaları da gösterecek. Yeğenimi takip ediyoruz. Evet, rokalara geldik. Şöyle şunlar da rokalarımız. Arkadaşlar he o kadar çok boy vermiş değiller. Görüyorsunuz. Şöyle uzun, uzamış bir boyları yok. Bunlar da henüz yetişti. Birkaç günlükler. Şöyle. Emir'cim başka ne var, ne yetiştiriyorsunuz? Emir.
Hala burada da fasulyelerimiz var.
O zaman Emir gösterelim. Evet, Emir bizi fasulyelere getirdi. Fasulyelerimizi şöyle gösteriyoruz.
Arkadaşlar şöyle size yakın çekim gösteriyorum fasulyelerimizi. Yeşil fasulye. Şöyle gösteriyoruz. Nane de var. Şöyle bunlar da nanelerimiz. Taze taze naneler. Şöyle. Emir'cim başka ne var? Ne yetiştiriyorsunuz? Emir bize yol gösteriyor. Emir bizden epey bir uzaklaştı. Biz de onu takip ediyoruz arkadaşlar. Şöyle size tekrar bahçeyi bir gezdireyim.
Hala bu da kayısı ağacımız.
Evet Emir'cim, kayısı ağacımız da bu yıl güzel tutmuş inşallah. Öyle değil mi Emir?
Evet.
Seviyor musun kayısıları?
Evet.
Onlara iyi bakıyor musun? Suluyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu da Emir'in kayısı ağacı. Sizlerle bahçemizi paylaşmaya devam edeceğiz. Bize kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemlidir. Siz mutlaka bunları unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Bize beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Güle güle.
Sizleri seviyoruz. Şimdiden bizde, şimdilik bizden bu kadar.
Ben gidiyorum.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle.